Ceylan Avize Şişhane mağazamıza hoş geldiniz. Yarım asra yakın aydınlatma tecrübemizle bir sanat galerisi görselindeki mağazamızda Yönetim Kurulu Başkanımız Kemal İnan Bey ile yıllarca size layık olmaya çaba sarf ettik. Umarım kısa filmimizi izlemekten keyif alırsınız.
Ceylan Aydınlatma olarak bin dokuz yüz doksan yılında aydınlatma sektörüyle tanıştık. bin dokuz yüz doksan dört yılında tarihi Galata Kulesi'nin hemen yanı başında kendi imalatımızı açtık. Açtığımız günden itibaren hep kaliteye önem verdik. Bir sürü ürün çıkarmaktan ziyade müşterinin istediği, beğendiği tarzda ve kalitede ürün çıkarmaya başladık. Bu da müşteri memnuniyetinden dolayı bize şevk verdi, daha bir keyif verdi. Yaptığımız iş hoşumuza gitmeye başladı. Tasarımda kendimiz yapmaya başladık. Müşteriden gelen memnuniyetten dolayı işimizin yükselmesine neden oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında kardeşlerimle beraber kurumsallaşmaya karar verdik. Mevcut olan küçücük atölyemizi yüz elli metrekareye çıkardık. Ceylan Aydınlatma'nın büyüme temelleri o zaman atmaya başladık. Bütün dünya kültürlerine ev sahipliği yapan İstanbul, özellikle Galata Kulesi'nin altında gelen turistlerin talepleri, onların bakış açıları bize hangi tarz aydınlatma yapacağımızı ve bu sektörde hangi yolda ilerleyeceğimiz konusunda açıkçası bir eğitmenlik yaptı. Kısa sürede oluşan yoğun tecrübe, Şişhane'deki bu gördüğünüz showroom'u iki bin iki yılında faaliyete geçirmemize sebep oldu. Şişhane'deki şubemiz süreç içerisinde hem perakende müşterilerimizi memnun etmeyi, hem tanıştığımız mimarlarla boyumuzdan daha büyük projelere yüzümüzün akıyla çıkmamıza da sebep oldu. iki bin üç yılında gelen yoğun talep üzerine Asya yakasındaki Liba showroom'umuzu açtık. Yerli müşterilerimizden ve mimarların gelen talebi üzerine bizim showroom'umuz bize yetmedi. iki bin sekiz yılında yönetim kurulu arkadaşlarla karar aldık. beş katı büyüklüğünde yeni mağazamızı açtık. Mimarlar ve perakende müşterimize tamamen hitap edebilecek bir seviyeye geldik.
Hem Asya yakasından hem de Avrupa yakasından gelen yoğun talepleri bizim daha büyük bir fabrika açmamıza sebep oldu. Bunun bir sebebi de şu. Örneğin görmüş olduğunuz avizede her kullanılan ürünün üst kalite olmak zorunluluğu var. Bunun da üst kalite olduğundan emin olabilmek için kullandığınız her ürünü kendi elinizde, kendi gözünüzde, kendi fabrikanızda çıkarmak zorunluluğu var. Bu kriterleri göz önünde bulundurarak iki bin on yılında bugün üç bin beş yüz metrekare olan Küçükköy'deki fabrika showroom'umuzu hayata geçirmiş olduk. Dünya Mobilya Kenti Masko'dan da gelen yoğun taleplere karşılık verebilmek için mevcut mağazalarımızda yetersiz kaldık ve iki bin on beşin ilk yarısında Masko showroom'umuzu hayata geçirdik. Siz neredeyseniz biz oradayız sloganımızla her geçen gün sizlere daha yakın olabilmenin onuru ve gururuyla dünyanın bütün ülkelerinde olmayı planlıyor. Bu bağlamda bugünlerde Dubai, Moskova, Saint Petersburg gibi dünyaca ünlü şehirlerde Ceylan Avize logolu bayilerimizle görüşmeler devam etmektedir.
Ceylan Avize olarak yönetim kurulu komple toplanarak tasarımcılarımızla beraber ustabaşlarımızı alıp dünyadaki tüm mimari ve mobilya tasarım fuarlarına her sene gidiyoruz. Bütün tasarımlar, çizimler kendimize aittir. Kendi bünyemizde tasarımlarımızı yapıyoruz. Tarihi yerleri geziyoruz. Genelde ilhamımızı çok tarihiden alıyoruz. Tarihi yerlerden çok güzel desenler var. Bu desenlerden yola çıkarak imalatımızda tasarım yapmaya başlıyoruz. Mobilyaya göre e, avize üretmeye başlıyoruz.